Evet, merhaba. Ne yaptınız? Ben e, Bengi ile buluşmaya gidiyorum. Hala da el sallıyorum hiç yılmadan gördüğünüz gibi. <laughs> Neye gideceğiz biliyor musunuz? Seda Yüz'ün stand-up'ına. Yaklaşık iki haftadır aralıksız dinlediğim pes Podcast'inin iki yıldızından biri olan Seda Yüz'ün stand-up'ına gideceğiz. Çok çok heyecanlıyım. Şimdiden çok fazla gülmeye hazırım. Ay ay bu ne ya böyle? Allah. He? Maşallah.
Seni senin silahınla vurdum.
Gerçekten Julia Roberts'la date'e gelmişim. Nereye gidiyoruz biz şimdi? Stand-up'a gidiyoruz ha?
Evet, Seda yüz izleyeceğiz.
Aynen öyle. İnşallah yüzler güler.
Ah!
<laughs> Bu kötü şakama sanırım tepki gecikmedi. Sanat. Sa- sanat merkezinde sanata bir hayli uzak bir şeye geldik gibi hissettim.
Saçıma bak. Selda Bağcan gibi yani.
Böyle ünlü stalkerlar olur ya. Uzakta.
Arkadaşlar bunlar ne kadar uzun boylu.
Evet, uzun boylu.
Hiç beklemezdim.
İki haftadır aralıksız podcastlerini dinleyince resmen şey muamelesi, uzaktan videosunu çektiğim Isabelle Huppert muamelesi yapıyorum Pınar'a.
Ay çok heyecanlı. Çekiyor musun?
Çıktık gösteriden gizlice insanları çekiyorum.
Neler sorduk neler.
<laughs> Ya arkadaşlar şunlara bakın.
Bu kadar rahatsız, herkesi rahatsız ettik aynı anda.
Bir sapık gibi çekiyorum.
<laughs> En son uzun sessizlik oldu.
Ay.
Yani bir çeşit dehlendik. <laughs>
Bir sürü sapık gibi çekiyorum.
Ne yapıyorsun?
Böyle aradan alıp.
Şuradan giriyoruz.
Bir de hiçbir şey de söylemiyorum. Siz bu arada şey mi giyindiniz? Planlı mı giyindiniz?
Evet yazdık <laughs> önceden.
Aa, inanılmaz.
Hayır, ne var ki planlı olan? Var ya şöyle.
Birbirinizin renklerini giymiş.
Ha işte.
Yani doğada çok öyle hemen bulunmayan renkler çünkü.
Gerçekten de çok <laughs> Ay psikopat.
Bayağı rahatsız edici bir görüntü.
O ne oğlum? Şey gibi film, korku filmlerindeki bela
Şey var ya, fotoğraf çektiğini zanneder bakışı o.
Evet evet böyle bakılıyor.
ikizler gibi.
Ay çok rahatsız edici bir an. Allah Allah, bu ne hoşluk ya.
Aa, video mu çekiyorsun?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben poz veriyorsun.
Çok şıksın, çok hoşsun.
Çok sıcak.
Çok beğendim seni.
Teşekkür ederim. Vereyim sana, sen seversin suya atar.
Kardeş bu kadarını da artık yapmayayım. Gelecek yıl falan moda olur nasıl olsa erkeklerde de. Nasıl olabilir ya?
Bunun çok güzel bir straplezi de var. Anneannem.
Anneannenin, anneannem bunu giymiş yani.
Hı hı. Anneannem moda ikonu gibi kadın gençliğinde.
Ama bunun içine ne giydiniz hanımefendi siz ellilerde?
Bunun içi şu, şu desenden straplezi var. Full parlak. Abba gibi.
Allah Allah, helal olsun.
Çok güzel. Aynen.
Bir de bana bakın. Yazıklar olsun ne demek. Ayşegül'le kahve içip ayrıldık. Şimdi Bağdat Caddesi'nde favori kitapçılarımı geziyorum. Ablam da gelecek birazdan. Gergedan'da hızlıca dolaştım. Orayı çekmeyi unutmuşum. Şimdi de Minoa'ya geldim.
Çok güzel şeyler aldım. Çıldıracağım. Şunu sadece göstereyim şimdilik. Yani bu bir iki bin yirmi dört ajandası, günlüğü gibi bir şey ama şiir temalı. Şöyle solda şiirler ve onların ait olduğu kitaplar var ve sağda da tabii normal bir ajanda sayfası gibi. Ama muhteşem bir şey. <laughs> Sırıtıyor sadece. Hazır mısın kitap evi turuna?
Çok hazırım şu anda.
Bin tane yer gezeceğiz.
İnanılmaz hazırım. Hiç bu kadar hazır olmamıştım.
Şunun dizisini izledim yeni. Kitabını bulmuşken kitabını da aldım. Baya enteresan ya, merak ediyorum kitabı. Bu arada asla işlerimi halledemedim. Bir konsolosluk işim vardı ve e, konsolosluk kapalıydı ya. Ve açık görünüyor internette. Çok saçma. Neyse. Tamam, ötme be. Sinirliyim. Eve geldim. Biraz çalıştım. Şimdi kahvemizi tazeleyelim ve kitabımızı bitirelim. Şeyi okuyorum bu ara har har. Şu. Bu da ne biliyor musunuz aslında? Yani bu berbat kapağına bakmayın lütfen. Şöyle yerime hazırlanayım önce bir. Ya şuraya bakar mısınız? Bu ne hoşluk, bu ne şey bir ortam. Kelimeyi de bulamadım. Ha, neyin kitabı biliyor musunuz? Bu e, ay halime bak ya, üstsüz müstsüz manyak mezra sapığı gibi konuşuyorum <laughs> karşınızda. Bizim Fleabag'deki şey yok mu? Sexy Priest. Andrew Scott ve Paul Mescal'in başrolünde olduğu All of, All of Us Strangers mıydı neydi? İşte onun uyarlandığı kitap yani. Maalesef kapağı böyle. Yapacak bir şey yok ama inanılmaz akıcı ve çok güzel. Şimdi son otuz kırk sayfam. Şunu bir bitireyim de. Bir an önce de film izlemek istiyorum. Keşke film ekimine gelse ya. Kitabım bitti. Ben de bittim biraz duygusal olarak. Şimdi de arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Resmen geçen günkü Bengi Apak kombinini birebir yapmışım. <laughs> Ya sen ne yaratıcılıktan uzak bir e, çocuksun böyle. E, Timaş'ın çok sevdiğim editörleriyle buluşacağım şimdi. Gizem Olcay'ımız ve Dilruba. Dilruba ile ilk kez tanışacağım. Yani zaten ilk bir kere tanışılır bir insanla da ilk kez tanışmak. Nüans farkı. Arka fon. Bunun gibi bir şey. Of, dayanamıyorum. Oh. Oh.
Ne yapacağım bilmiyorum.
<laughs> Hiçbir şey yapmak zorundayız. Ay arkadaşlar, şu kızlarla buluştum. O kadar mutluyum ki.
Dev edebiyat muhabbeti dönüyor. Onu bunu çekiştiriyoruz, yazarları falan, berbat bir ortam <laughs> bir yandan. Ay çok zevkli. Sonsuza kadar konuşabileceğim gibi hissediyorum sizinle. Neden öyle?
Bence konuşabiliriz.
Aynen öyle. Ay çok zevkli. Yemin ederim yani çok az arkadaşımla yapabildiğim muhabbeti yapıyorum burada. Çok mutluyum. Evet, oyunumuzun provaları başladı. Hatırlama provalarına gidiyorum. Cumartesi pazar oyun var da bakalım biz oyunu hatırlıyor muyuz geçen sezondan bu yana? <laughs>
Art Museum.
Diye sesler çıkartmaya başladı.
Paylaştıkça artan tat.
Paylaştıkça azalırsa huzurum kalmadı.
Bay bay hocam. Nasıl ama full ezberiz?
Bir şey söyleyeceğim. Yılansın.
Aa, <laughs> suçlamaya bakın. Sen de hiç fena değilsin yılanlıkta.
Bir şey söyleyeyim mi? Hırslandım.
Ay nasıl hırs içinde gelmiş, tek replik sekmedi.
Hırslandım. Erdem bana şey diyor, böyle oynuyordun ama sen öyle oynamıyordun deyince kan beynime sıçradı.
Erdem tam bir yılan arkadaşlar. Çok çok rahatsızız biz. <laughs> Dedikodusunu yapıyorlar.
Yıllanmış Çınar.
Şuradaki adamın. Günaydın. Film Ekimi programı açıklanmış. Bayağı bir merak ettiğim film çıktı. Ki yani Cannes ve Venedik'te bayağı bir film izlememe rağmen sekiz tane film daha gözüme çarptı. Burada izlemek istediğim bir iki tanesi için yanıp tutuşuyorum. Ayrı bir film ekimi videosu çekerim zaten. Şimdi listeliyorum onları. Mutlaka izlenmesi gerekenler, vakit kaybı, aman gidin festivalden sonra izleyin. <laughs> Böyle bir liste yapıyorum. Hadi bakalım. Ya ama of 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 of. Ay ay amorlar gelmiş ya, çok güzel bir yıl ya. Ya festival seçkisi olarak çok güzel bir yıl derken şununla göz göze geldim. Gidelim bakalım Bartuş'la buluşmaya. Şimdiden şu yeleğimle ilgili nasıl cümleler kuracak merak ediyorum genç Çınar. İnşallah çok laf etmez. Ya benim şu korkularıma bakın ya. Ama ne derler bilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı yakın tutun, bulilerinizi daha da yakın. Asla demezler böyle bir şey. Keşke biraz yol verseniz de biz de geçsek.
Apple on beş Pro Max.
<laughs> Hemen beni nasıl gördü?
Yarın yayında.
Ve reklam yapmaya başladı hemen ya. Hashtag reklam diyelim bari, ne diyelim? <laughs> Ben neyim bir daha söyler misin?
<laughs> Ya sana çok şıksın dedim diye ay bunu kaydedeyim hemen demem.
Hayır çünkü buraya gelmeden önce şey dedim, Bartu kesin yani yeleğime laf edecek falan falan. Çünkü yani yelek giyilir mi?
Hayır, çok yeleğin çok güzel. Ben geri dönüşüm şey zannettim. Anneannenin halısından geri dönüp yaptığını zannettim.
Geri dönüp yaptım aynen.
<laughs> Karbon ayak izimizi azaltmaya çalışıyoruz.
Bu arada öyle bir niyetim vardı hakikaten, bunu Zara'dan alırken. <laughs> Bartuş'umdan ayrıldık. Çerçeveciye gidiyorum. Bazı güzel illüstrasyonlarımızı çerçeveletme zamanı. Saydan Akşit'in çizdiği şu güzel James Baldwin'e kitaplarımın yakınına asmak istiyorum. Bir de eski evimde olan teneke trompet şeyi vardı, bir tane afişi. Film afişi hem de o kadar güzel ki Türkçe ve de. Ee, o böyle taşınırken kırılmıştı. Ne anlatıyorum ya? <laughs> Bu arada. Ne saçma bir detay. Ne çerçeveletince görürsünüz arkadaşlar, böyle şey olur mu? Bu müzik altı görüntü kafası nasıl peki? Tam bir <laughs> vlogger olmadım mı ben? Hadi tam bir YouTuber'ım ya. Şu telifsiz müzik olayını çözdüm sonunda. Ay sen ne yapıyorsun burada ya? The Other Black Girl'ın finalini izliyorum. Yani bu kadar iyi başlayan ve bu kadar akıllıca bir fikirden yola çıkan bir şey böyle mi biter ya? <laughs> Berbat. Maalesef çok fena. Yine prova zamanı. Haydi bakalım. Selametle. Herkesin kahvaltısı ve Öner'in kahvaltısı. <laughs> Ya.
Ben kahvaltı etmiştim de.
Hmm, tamamdır.
Minik bir yumurtası.
Bir yumurta.
Mert Demir'in sahnesine bakın. Kendisi yok herhalde burada. Vay vay vay, ortama bak. Ay ay ay, kendisini de gördük şükür. <laughs> Vapuru yakaladım. Şermin'in doğum gününe gidiyorum. Dört nala gidiyorsunuz da yani. Nedir amaç? Siz de yavaşlattınız. Şu ayakkabıların güzelliğine bakın. Ay ay ama. <laughs> Oy, dışarıdan geldim. Ee, bu sefer cuma gecesi hazırlandım. Ee, yayında izleyeceğim Şerbo'yu. Bu bölüm birazcık çünkü bir hararetli geldi bana. İnşallah iyi bir bölümdür. Of, feci bir reklam şöleni var. Ee, ben gideyim bari bir üstümü değiştireyim. Şu halime bakın Allah aşkına. Ya ne alaka? Evet, başladık. Nilay bir de diyor ki alıştın mı bu eve? Ulan Nilay, senin yüzünden taşındılar buraya.
Bir havan var.
Ne?
Havan mı var?
<laughs> Evet.
Var tabii, yok mu?
Yok aşkım tabii ki, ne havası Allah aşkına.
Niye şaşırıyorsun öyle? Sen de iyice solgun bir birine dön. Bu kadar da yüz verilmez ki.
<laughs> Aman Allah'ım. Kıvılcım kulağını çekecekmiş.
Ha, tamam. Allah aşkına gülme be.
Kadına bak, doğayı falan suçluyor boşandığı için ya.
Kahveni içmedin.
Lan Pembe Hanım sen manyak mısın ya? Ay Allah'ın yemeğim tahammülüm kalmadı bu kadına artık.
Konuşulmuyor yani senle de hiç.
Kızınız beğendi mi hat çalışmamı?
Hmm.
Ben de tam onun için aramıştım.
<laughs> Eyvah.
Çok beğendi. Ben de.
Aa. Şey ama çok güzeldi zaten. O hat çalışması.
Tamam o zaman.
Asla subliminal bir şey yoktu.
Ben seni daha fazla tutmayayım.
Erkek karısını öyle bir başına görüşmeye
Ay hadi ya, of hadi çekil şuradan.
Hocam da başka kadınların evlerine gitsin. Üstüne bir de boşanın. Kızım ben, ben konuşmayacağım da kim konuşacak?
Berbat bir kadın ya. Gerçekten çok kötü.
O kadınların evinde o kız çocuğu nasıl yetişecek acaba?
Ha.
Anne senin şimdi bunları düşünmen...
Oh. <laughs>
Ne demişler? Susma, sustukça sıra sana gelecek. Ya yarın bir gün benim başıma aynı...
Ne? Daha ne sloganlar duyacağız burada.
Kızım, senin şahin alev gidecek.
Senin saçların nasıl hep bu kadar nemli ve güzel görünüyor be kardeş? Sürekli bir öne perçem atımı görüyorum şu.
Oğlum biz ayrılmaz ikiliyiz. İstediği kadar kalabalık olsun.
Ee, bir şekilde ıslak ve iyi görünüyor.
Biz yine beraber olacağız.
Helal olsun.
Ya oğlum olmasın?
Başka da bir update yok bu karakterle ilgili.
Neden?
<laughs> Oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
De gösteriyor.
Anne, ben de yaptırayım dedim, heves ettim.
Ay çok iyi yaptın aşk.
Çok güzel olmamış. Türbe yeşili ayrıca.
Türbe yeşili mi?
Fosforlu. Abla sen de iyice tırnakçı başı kesildin.
<laughs> Hakikaten.
Ne biçim türlü vardı. Yalan mı söyleyeyim Allah Allah.
Ya of.
Biliyorum ki konuşuyorum. Aslında başka bir hayatta çok güzel olabilirdi ama daha toplum buna maalesef hazır değil. İşte bizimkiler işte.
Ya of ya.
Babama ne diyeceksin? O inanılmaz bir şey ya. Bir de gerçek bir hikaye.
Umut dizi öneriyor.
Hmm, merak ettim.
<laughs> Müthiş.
Konusu ne?
Hasidik Yahudisi bir kız zorla görücü usulü evlendiriliyor. Bunun üstüne kız evden kaçıyor.
Ay anortodoks anlatıyor.
Hayatın yorumlarını aramaya başlıyor. Ailesi orada onlarla kız hayatı yeniden keşfediyor.
Ya.
Bu arada sert kuralların olmadığı, herkesin istediğini yapabildiği bir hayat.
Ee, anladım çocuğum. Bu pek bana göre değil. Ben gene bizim dizilerden devam.
Aynen öyle pembeciğim. Redde devam.
Keyif.
Ama Umut'un vali anortodoks dizisi önermesi mükemmel bir fikir.
Başka bir şey sanki. E, çok önemli bir şey değil canım. Nursema bebeğe bakıyormuş, Doğa evde yokmuş.
Ya tam yani demiştim ki ya ne oluyor ya artık bu kadar da bu bölümde falan <laughs> derken yine kalbim çalındı.
Fatih aramış çağırmış. Üstüne de Doğa gelince basmış işte kızmış tabii ki.
Bu dizi de absürt komediye doğru gidiyor, helal olsun. Bu galiba Yasak Elma da böyle olmuş.
Ne yapıyorsunuz?
Bayağı ciddi başlamış dizi, sonra bayağı kara komediye dönmüş.
Evet, haliyle biraz sinirli. Biraz alttan almak lazım.
Of çok güldüm.
Oğlum Ömer'le evlendik.
E sonrasında niye anlatmadın?
Anneciğim nasıl anlatsaydım ki?
Ne kadar haklı bir soru.
O kadar çok olay oldu ki.
Basbayağı. Yani Doğacığım bir saniye.
Annem benim ya.
Lafını balla bölüyorum canım kızım da şey biz Ömer'le evlendik bu arada. Sen şimdi devam et. Aynen ne diyordun Fatih'le ilgili? Beni aldattı diyordun. E, doğru mu takip ettim?
İbrahim o kadar kibar, o kadar iyi ki bu yaşına kadar kimseyle evlenmek istememiş.
Aa.
Hatta görücü usulüne de karşıymış.
Hmm, sana öyle mi dendi?
Ama beni gördüğü an istek, sohbet ettik biraz.
Tam İbrahimlik bir hareket zaten. Çok çok doğrudur.
Birbirimizi daha yeni yeni tanıyoruz.
Babacım biliyor musun, İbrahim daha önce hiçbir kadınla evlenmemiş ve görücü usulü de evlenmemiş ve hiçbir kadını görücü usulü evlendikten üç saniye sonra camdan aşağı atmamış babacım. <laughs> İbrahim'in özelliklerinin iyilik derecesine bakın çabuk. <laughs> İnanılmaz, hepsi de yalan. Ama siz çok iyi araştırmışsınız aileyi de ya.
Her şey kuralın kaidesine göre olacak. Bitti.
Gerçekten bu nasıl muhafazakar bir çevre anlamadım. Yani bunlar birbirini tanıyan insanlar, o yüzden söylüyorum. Yani hani dindar olan herkes birbirini tanıyacak diye bir şeyden bahsetmiyorum da siz aynı hani şirketler, grupları birbirine yakın, o bu hani hiç ortak arkadaşınız demiyorum ama bunun oğlu bunun kızını camdan attı <laughs> falan, bir haberiniz yok mu? Evlendiğini bile bilmiyor herifin.
Sen bu gece işlerine biraz ara mı versen acaba? Ben sana yardımcı olayım. Benim derdim ailenizin huzuru bozulmasın.
Ya sana ne ya? Oh, bir de ya müdahale etmek gibi niyetim yok diyor. Ben bu bölüm var ya dert sahibi oldum ha. Ben bu diziyi eğleneyim kafam dağılsın diye izliyordum ya. Ünal ailesinin saçma sapan gericilikleri. Ben yeterince burada bu muhatabız bütün gün Twitter'da zaten.
Hayatım.
Ama biraz da hayatın aynası değil midir diziler?
Keyfim yok yani. İlla bir şey mi olması gerekiyor?
Yüzüğün nerede?
Eyvah. Aa.
Bilmem.
Nasıl bilmem.
Ne demek bilmem. Evet. Allah. Hadi yallah Ertuğrul İslamoğlu'na, Nursemam yetti umut.
Ben gideyim de bir Sönmez Hanım'la konuşayım. O da biraz şekerlenmiş benden sorulması. Gene de eski toprak onlardan biliyor.
Bu ne demek ya, şekerlenmiş?
Ay şimdi kavga falan olur, kaçırmak istemiyorum. Ben kurban olayım.
Artık bir de açık açık soruyor. Hiçbir ayarı kalmadı ya Nilay'ın. Bu da kızını arıyor.
Ne oldu ki?
Fatih Doğa'yı aldattı ya.
<laughs>
Hadi kızım. Hadi senin karnın acıktıysa.
Tabii ki Nursema ne zaman başı sıkışsa Ertuğrul Bey orada biti veriyor. Süperman gibi bir şey herif. Herif şey gibi İslam adam. <laughs> Yani Süperman değil de.
Ve çalışma notları daha önce hiç sergilenmemişti.
Ya bizlerin de beyefendi yallah T R T ikide program sunmaya ya.
Bence kaçırmamalısın bunu ama...
<laughs> Ya beyefendi lütfen T R T ikide zaten çok büyük bir açık var biliyorsunuz ki.
Annenize olabilirsin.
Kültür sanat açısından eksik bir kanal.
Ya da şuraya gideceğim, bunu yapacağım diye söylemene de gerek yok.
Gidin, eminim ki size zaten çok kucak açacaktır T R T'miz bu döneminde.
Ve sanatçı olma yolunda ilerliyor.
Ay, televizyon bile isyan etti artık. <laughs>
Bu söylediğimi de unutma.
Yine emirler yağdırmaya başladı.
Geçelim.
<laughs> Bu söylediklerimi unutma. Şöyle biri ol, böyle biri ol. Zorla ya, kimsenin talep etmediği bir kişisel gelişim kursu veriyor Nursema'ya. Zorla ya. Ya beyefendi istemedik. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Google'dan okuyup okuyup gelmişsin Ertuğrul Bey, böyle bir şey olamaz ya. Ulan Google Search'te ilk çıkan üç bilgiyi niye veriyorsun? Ben bu kaplumbağa terbiyecisini Pera Müzesi'nde görmüştüm.
Öyle biliniyor ama işin aslı biraz daha farklı. Sabır gerektiren en zor işlerden biri olan aslında benimki biraz
Orijinalini yani. Ta oradan nerelere? Ahmet Hamdi Bey şunu vurgular, bunu vurgular. Çok iyi konuşuyorsunuz, hoş konuşuyorsunuz ama millet yallah yalı çapkınla şu an zapı bastı. <laughs> Sizin sohbetiniz, Ertuğrul Bey'in sohbetine geldik yine zorla. <laughs> Bugünkü sohbet konumuz Osman Hamdi Efendi, sanatı ve eserleri.
Gelemedik ama çok beyefendi bir adammış.
O... <laughs>
Olmadığından ve eşine güveni tam olduğundan dolayı böyle şeyleri dert etmez.
Münazara başladı yine, yemin ederim.
Kadın insanlar
Huzurlu bir ortammış gibi bir de buluşmuşlar. Ay sizin muhabbetiniz harikadır zaten. İyi yaptınız buluşup haber vererek bu evlilik olayınız.
Doğa bana kızgınsın bile.
Sizi yürekten tebrik ediyorum.
Mersi.
Pembe Hanım, herhangi birini yürekten tebrik etmek için önce bir yüreğiniz olması gerekiyor bu arada.
Alev kiminle evleniyor?
Yok.
Annemi üzme olur mu?
Ay annen zaten o kadar pırlanta ki hiç üzülmeyi hak etmeyen biri.
Korkacak bir şey yok, evlilik falan da yok.
Alev sen manyak mısın?
Ne kadar <laughs> yürekten sordunuz be hanımefendi.
Yalan söylemiyorum. Aradım. Ne diyorsun sen be?
Ne, ne uyduruyorsun be yavrum?
Ne diyorsun sen yalancı? Sessiz olun.
Siz gerizekalı mısınız ya? Böyle bir şey olur mu? Bu kadar aptal bir suçlamaya. Yani yalancı değilsin mi diyecek? Aa, doğruları söylüyorsunuz. <laughs> Gerçekten de ben bebeği attım gittim sizi sarstım mı diyecek Doğa. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Seni öldürürüm Fatih. Seni kendi ellerimle öldürürüm.
Salak kız adliyede denecek son şeyi söylüyor.
Doğacığım yapma tamam lütfen.
Hiçbir ispatsız bir şey oluyor mu bu iş böyle ya geçici olarak? Mesela annenin psikolojik durumunu tespit edip tedavisinin yapılmasına karar veriyor mahkeme.
Mahkeme birliğimizce karar verilmiştir.
Ya bir, bir kere siz bir insanın tedavi ettirilecek noktada olduğunu nasıl anladınız ya? İki suçlamayla. Böyle bir şey, bir, bir gerçekliği var mı bunun ya? Avukatlar yazın. <laughs> Böyle bir şey olmaz. Sinirden kabullenemiyorum bunu yani. Biraz çizgi film gibi. <laughs> Ya Hanım, benim gülmek istemiyorum ama bileklerinizin ovulması.
Araçtan aşağı alabilir miyim sizi? Aşağı gelir misiniz hanımefendi lütfen?
Memur Bey, siz neden on iki yaşındasınız <laughs> öncelikle? Siz lütfen rozetinizi teslim edebilir misiniz?
Biraz bekleteceğim.
Fatih, sen yani ömürlük bir nefret kazandın. Artık buradan hiçbir şekilde döndürülemez bu karakter. Artık üzerine tır mı sürüyorsunuz bu adamın? <laughs> Ne yapıyorsunuz bu karakter? Nasıl çıkıyorsa bu diziden çıksın. Aa, Doğa'yı bir de tutukluyor musunuz? Ya ters kelepçe niye yaptınız ulan ya? Ha, yapmamışlar. <laughs> Bu kadar gerçeklik bana çok fazla geldi bu bölüm. Vallahi Sönmez Hanım gibi bileklerim ovulacak <laughs> şekilde noktalıyorum bölümü. Çok sinir bozucu bir bölümdü. Ama şu an beni yeni bölüm fragmanı ilgilendiriyor.
Aklımına tuzak kurmuş, seni de buna alet etmiş.
Yani evet.
Amca deme bana.
Bu iş buraya patlayacağı belliydi.
Defol git gözüm görmesin seni.
Aha rüzgar geldi.
Aç kapıyı.
Ne oluyor?
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.
Yine bir şeyler oldu ama hiçbir şey anlamadım. Yani of. Biraz yıprandım bu bölüm <laughs> açıkçası. E biraz tat kaçtı ya. Belli ki bu iş bir böyle intikam intikama doğru gidiyor. Ama yani intikam alanı Fatih olması berbat tabii. Çok zor yani dayanması. Gözümün feri sönmüş bu arada <laughs> bir, bir çıt. İkinci fragman bir çıksın da daha anlarız şimdi ne oluyor ne bitiyor tam anlamadım. Böyle bu bölüm. <laughs> Bölümün en iyi şeyi gerçekten Nilay'ın tırnaklarıydı diyebilirim. <laughs> Muhteşem. Bir de türbe yeşili ne var filan diyor ya. <laughs> Korkunç bir tip. Hadi otuz üçüncü bölümde görüşmek üzere diyelim. Hadi bakalım ya, belli mi olur? Belki de görüşmeyiz. Belki de ama görüşürüz. Belki de ama otuz üç otuz dört birlikte tek potada eritiriz. Oyun günü. Nihayet oyunumuza gidiyoruz. Salonumuza doğru çıkıyoruz bakalım.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bizim salon bu tarafta. Maalesef ne küçük ne de prenssiniz sizler. <laughs> Sakallarımı kesip ben başvuracağım biraz. Sakallarımı kesince daha büyük gösteriyorum ben ya. Küçük Prens'te ancak yılanı oynayabilirim. <laughs> Günaydın, günaydın. Bugün de matine suareye uyandık. Oyunumuz var yani böyle bu şekilde arkadaşlar. Her gün her dakika oyunumuz <laughs> ne alaka? Ee, böyle bu hafta. Vallahi bakalım önümüzdeki haftalarda bizi neler bekliyor deyip e, saçma sapan bir bağlamayla bu videoyu kapatıyorum bakalım. Şerbomuzu da kattık içine. Ne telif sorunu vardı arkadaş, bu neymiş böyle ya. Neyse bir şekilde çözdük işte, buraya ekleyip falan bir şeyler yaptık. Hadi hayırlısı hakkımızda. Görüşmek üzere.